Buradan şimdi çağrı yapıyoruz. Dolar yükseliyor diye günde üç kere dört kere etiket değişen BİM, Şok, A yüz bir, Migros, şu bu, bütün marketler. Bakın Türk milleti sizin o fırsatçılığınızı gördü. Şimdi o fırsatçılığınızdan geriye dönüp adam gibi bu milletin gönlünü kazanma zamanınız. Nasıl öyle günde işte on iki lirayken ayrı etiket, on iki otuz iken ayrı, on iki elli iken ayrı, on iki yetmiş iken ayrı, on dört iken ayrı, on beş iken ayrı nasıl etiket değiştiriyordunuz? Şimdi çok özür diliyorum. Eşek gibi o etiketleri yarı yarıya düşüreceksiniz. Bakın bundan sonra sosyal medya hesaplarımızdan o bu e, doların düşüşüne fiyatlarla tepki vermeyen, bunu fırsata çevirmeye çalışan kim varsa onları rezil edeceğiz buradan. Bunun yanında devletin sopası da geliyor. Devletin sopası da geliyor. Bu millet sizin fırsatçılığınızı gördü. Kim olduğunuzu, gerçek kimliğinizi gördü. Biz zannediyorduk ki bu A yüz bir, bu Migros, işte bu Şok, işte bu bilmem BİM, işte bunları biz yerli ve milli zannediyorduk. Bunlar yerli ve milli değilmiş. Bunlar bütün ruhlarını, bütün gönüllerini dolara endekslemiş milli görünen uyanıklardı bunlar. Şimdi eşek gibi o fiyatları geri çekeceksiniz. Yoksa bu millet, bu millet size bunun bedelini ödetir. O fiyatları eşek gibi çekeceksiniz aşağıya. Kimse kusura bakmasın. Öyle ya. Şimdi mesela E P D K açıklama yaptı. Enerji Piyasa Denetleme Kurulu. Ve önümüze Perşembe günü yaklaşık bir buçuk iki liraya yakın akaryakıtlarda düşüş olacak. Ve bundan sonra indirimler başlayacak. O indirimler esnasında çakallık yapmaya kalkan, uyanıklık yapmaya çalışan firmaları tek tek takip edeceğiz. Tek tek. Bakın savaş nasıl oluyor. Bakın mücadele nasıl oluyor. Eyvallah. Ha bak yeni yeni de çaylar getiriyorlar bana. Her türlü çay içeriz. Şimdi birileri diyor ki, ya arkadaş madem ki bu dolara müdahale edilebiliyordu, niye bu kadar beklendi? Şimdi boksöre, antrenörü der ki, ringe çıktığın zaman ilk yumruğu sen vurmaya çalışma. Bir bak, karşı tarafın yumruğu ne kadar, bütün hani bu kadar mı vurabiliyorsun? Daha fazla vur. Vur vur.